yirmi iki arkadaşımızla birlikte işten çıkartıldık.
Çağrı merkezinde operatör olarak, müşteri temsilcisi olarak çalışıyordum. Kod yirmi dokuzla maruz kaldım.
Kod yirmi dokuzdan kaynaklı da zaten işçilik sicilimi bozdular. Birkaç iş başvurusu yaptım, gerçekten de almıyorlar.
İşten çıkarma yasağına rağmen işsiz kaldılar. İşverenleri tek istisnayı kullandı, kod yirmi dokuzu gerekçe gösterdi. İyi niyet ve ahlak kurallarına uymama suçunu kapsayan o madde yüzünden ne tazminat alabiliyorlar ne de yeni bir iş bulabiliyorlar. Aylardır işsizler.
Yapabildiğim tek şey pazara çıkıp limon satmak oldu. Kod yirmi dokuzdan kaynaklı olarak maalesef henüz daha iş bulabilmiş değilim. Ben aynı zamanda bir kız çocuğu babasıyım. E, geçiminizi sağlamak zorundasınız. Evim kira. Bu süreçte defalarca benim doğalgazım kesildi, elektriğim kesildi, suyum kesildi.
Salgın sürecinde işten çıkarmalar yasak ancak kod yirmi dokuz bu kapsamın dışında kalıyor. İşveren çalışanı kod yirmi dokuzu gerekçe göstererek tazminatsız şekilde işten çıkarabiliyor. Ve bu süreçte işsiz gelirsiz kalan kişinin yeni bir iş bulması neredeyse imkansız bir hale geliyor.
İşte bakamıyorum. Böyle de bir engel koymuş oldular. Yani beni kısaca açlığa, işsizliğe terk etmeye çalıştılar.
Kod yirmi dokuz ile işten atılan işçi sayısı yüzde yetmiş artarken sözde işten atmaların yasaklandığı açıklamalarıyla tazminatsız işten atmaların önü açıldı.
İşten çıkarma yasağı on yedi Mayıs'a kadar uzatıldı ama zaten o yasak bazı işverenleri durdurmamıştı. Kod yirmi dokuz gerekçesiyle işsiz kalanlar bir kez daha İstanbul'da seslerini duyurmaya çalıştı.
İş arayışlarımız daha da sorun haline geliyor. Özellikle bu kod yirmi dokuz gibi tehditler de bizim için aslında büyük bir sorun.
Sadece geçim derdi değil, yeni bir iş bulamama baskısı da var omuzlarında. Çünkü kod yirmi dokuzla işten çıkartılanların sicillerine o madde ekleniyor. Sosyoloji mezunu Mesut Toprak gibi çoğunun alternatifi de yok. Umutsuzca çare bekliyorlar.
Daha acı verici durumlar da var. Aynı zamanda müzisyenim ben. Belki bu şartlar böyle olmasaydı iyi kötü oradan bir ek gelirim olabilirdi. Maalesef bu durumlardan kaynaklı müzik aletlerimi satıyorum. Bir daha e, alma ihtimalim neredeyse olmayacak olan aletlerim. Çıkabildiğim kadar işte pazara, semt pazarlarına gidip geçimimi sağlamaya çalışıyorum.